Merhaba herkese. Ben Hazar. Bugün hula hoop'la belimizde çevirmek üzerine bir şeyler yapacağız. Öncelikle hoop'u bir kenara bırak ve bunun dinamiklerinden bahsetmek istiyorum ben. Genelde insanlar, ben de öyle yapıyordum ilk başta, hep böyle bir çevirme eğiliminde oluyor. Bu harekette aslında bedenini içten bir şekilde ileri geri doğru götürmen hoop'u çevirmene çok katkı sağlayacak. Yani bunu yapmak yerine bütün bedenini ileri geri götürdüğünü düşün. Önce bunu pratik yapabilirsin. İleri geri nasıl bir his? Ona bakabilirsin. Sonra baktıktan sonra buna hula hoop'unu al. Ortasındasın ve beline daya. Ben sağa doğru dayadım. Nasıl rahat ediyorsan dene iki yönde de. Buraya doğru dayadın, tuttun hoop'unu ve şimdi büyük bir ivmeyle sol tarafa yollayacaksın. Ve onu yolladıktan sonra bedenin ileri geri, ileri geri bu şekilde buna devam et. Burada bacaklarını birbirinden böyle çok ayırma. İnsanlarda böyle bir şey oluyor. Hani aşağı düştükçe ayırma olayı oluyor. Ayırma. Dimdik dur. O yere düştüğü zaman onu al ve tekrar başla. Sağa doğru yerleştirdin hula hoop'unu, fırlattın ve bütün bedenin ileri geri. İleri geri, ileri geri hareket ediyor. Bunu diyelim ki bu düştü yere, düşsün. Bacaklarımı ayırmadım diyelim düştü. Eğiliyorum ve alıyorum hoop'umu, tekrar başlıyorum. Buraya dayadım, gönderdim, ileri geri. Bedenim ileri geri gidiyor. Burada çok iyiysen artık, rahatsan minik minik adımlar atıp etrafında dönmeyi de buna ekleyebilirsin. Düştüğü zaman bacakları ayırmadan aynı şekilde düşsün, bırak. Sonra eğilip buradan bunu alabilirsin geri. Tekrarlıyorum. Bir tarafıma koydum, gönderdim ileri geri. Ve dönüyorum ufak ufak. O dönüş adımlarını hatırla, onun daha darını yapıyorsun. Yani ne demek bu? Yani ne demek bu? Ayaklarım böyleydi. Hani ilk hula hoop videosunda şöyle bir adım göstermiştim. Minik minik hareket edeceğin için daha küçülüyorsun burada. Ve şu şekilde döne döne bunu yap. Bu iyice olduktan sonra istediğin kadar etrafında büyük adımlar, küçük adımlar bu şekilde dönebilirsin.
Ve düştüğü zaman düşsün, bırak düşsün. Ve tekrar al onu. Tekrar koy, gönder. Güzel çalışmalar herkese. Eğer videoyu beğendiysen paylaşmayı, takip etmeyi unutma. Hoşça kalın.